Avrupa Hareketlilik Haftası 16-22 Eylül 2025'te tüm Avrupa ile eş zamanlı bir kez daha Türkiye'de de coşkuyla kutlanıyor.
Sayın Zeydan Karalar, Acting President of the Union of Municipalities of Turkey, and cut air pollution and give citizens back their right to clean air. Sayın Konuklar, mobility for everyone also means safety.
Sevgili Ankaralılar, şimdi de huzurlarınıza Türkiye Belediyeler Birliği Başkan Vekili ve Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar'ı davet ediyoruz. Buyurunuz efendim. Alkışlar Adana'ya da gidebilir yani, değil mi? Başkanım, hareket deyince size sormak lazım. Evet. Bir bakıyoruz Avrupa'dasınız, bir bakıyoruz Adana'da, bir bakıyoruz buradasınız. Buyurunuz efendim.
Harekette bereket vardır der atalar. Hiç kimseyi geride bırakmayan bir belediyecilik anlayışı ülkemizde ulaşım yoksulluğu yaşayan vatandaşlarımıza dokunmak ve tüm vatandaşlarımızın adil, güvenli ve kapsayıcı olarak tesis edildiğinden emin olmak durumundayız. Bu dünyayı gelecek nesile sera gazı az üreten, işte Sayın Büyükelçimin dediği gibi Avrupa'da 400 bin kişi hava kirliliğinden ölüyorsa bu dünyaya çarptığınızda bu sayı çok çok daha fazla. Dolayısıyla böyle hava kirliliğinden insanların ölmesini engellemenin de bir adımıdır hareketlilik haftası. Ben bizi dinlediğiniz basının ilgisinin içinde çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Evet, Türkiye Belediyeler Birliği Başkan Vekili ve Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar'a çok teşekkür ediyoruz efendim. Tamam. Evet Sayın Başkanım, biz sizi göndermiyoruz. İsmail Bey, şöyle bir adım ileriye gidelim. Çankaya Belediyesi, evet, Berat Botan Işık, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Bey'in. Doğru, evet, evet. Evet, bandomuz da hazır olsun. Hemen bandomuzdan bir süre sonra hep birlikte dinleyeceğiz. Bu sözlüğü hareketli ezgileri. Sonrasında da buraya doğru şöyle hareketli hareketli yürüyeceğiz. Yine marşlar da eşlik edecek.